Hayır anne. Tanımazsın Ekrem'imi. Zengin biriyle evlenmem için, benim iyiliğim için kovdu beni. Yoksul yaşantılarına beni ortak etmek istemedi.
Abin geldi. Yanında birileri var. Sil gözyaşlarını yavrum, bir şey belli etme.
Babam bütün fabrikaların, şirketlerin idaresini bana devretti. Milyonluk işler hepsi de. Osman'ı da yanıma almayı düşünüyorum. Güzel bir kotra aldım, beyaz bir kotra. Kocaman yazılarla Hülya yazdıracağım üstüne. Evlendikten sonra bütün Avrupa'yı dolaşmak istiyorum. Babam öyle bir servet bıraktı ki ye ye bitmez. Para harcamayı, eğlenmeyi, seyahati çok severim. Üzüntünün yeri yoktur benim yaşantımda. Etrafımdakilerin de mutlu ve rahat olmalarını çok isterim. Niçin durgunsunuz böyle? Halbuki ben sizi neşelendirmek, tebessüm eder görmek istiyorum.
Siz keyfinize bakın. Beni düşünmeyin.
Şu güzel manzara, deniz, yazdan kalma şu güneş, çimenler insanı coşturuyor. Çocuklar gibi koşmak, eğlenmek geliyor içimden. Niçin durgunsunuz böyle? Halbuki ben sizi neşelendirmek, sizi tebessüm eder görmek istiyorum.
Siz keyfinize bakın. Beni düşünmeyin.
Niçin böyle kalpsizsiniz? Size olan hislerimi herhalde fark ediyorsunuzdur.
Hayır. Hiçbir şey fark etmiyorum. Fark etmek de istemem.
Hiç değilse niyetimin ciddi olduğunu fark etmelisiniz. Hislerimde samimiyim. Bana karşı biraz anlayışlı davranmanız beni ne kadar mutlu edecek bilemezsiniz. O tatlı dudaklarınız, o güzel gözleriniz lehimde bir şeyler söylesin. Bunu esirgemeyin benden.
Rica ederim. Bu tür konuşmalar hoşuma gitmez.
Ama beni hiç anlamıyorsun.
Nereye gitti bunlar?
Belki bizi mahsus baş başa bıraktılar. Ne de olsa senin gibi kalpsiz değillerdir. Hislerimi, duygularımı anlamışlardır.
Ah, ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Dokunmayın bana.
Allah kahretsin, bozulacak zamanı buldu. Buralarda bir tamirhane olmalı.
Hey be! Seveyim senin o mübarek ellerini. Biz köşeyi döndük artık.
Ne köşesi Hasan?
Açlık köşesi, açlık köşesi. İyi günlere viraj aldık, tam yol düzdeyiz. Ne olur artık karada bize be?
Doğru, bize olanlar oldu. Daha ne olur ki?
Hadi! Hey! Gelenler var, gelenler. Otoları arızalı galiba.
Usta, şuna bir bakıver.
Ekrem!
Sen bakıver şuna.
Hı hı. Rahat dur. Rezalet çıkarma.
O güzelim kızı o hıyara mı bırakacaksın yoksa? O kız seni seviyor be!
Geç bir kalem Hasan.
Kız seni seviyor dedim! Nasıl çırpındı arkandan, nasıl ağladı, zor zapt ettiler!
Kes Hasan!
Kesmem! Sen de seviyorsun onu. Öfken, üzüntün hep bundan. Aylardır bu yüzden yüzün gülmüyor senin. Mağlup mu olacaksın? Bırakacak mısın kızı? Sende hiç erkeklik kalmadı mı yahu? Bu kadar mı korkak oldun sen? Kesme Hasan! Vay be! Bunlar seviyorlar birbirlerini. Hey Allah'ım, bunları birbirinden ayırmasaydın ne olurdu?
Merhaba.
Ne istiyorsunuz?
Olanlar için özür dilemeye geldim.
Neden? Sizi ilgilendiren bir husus mu var?
Var tabii. Hülya ile olan ilişkinizi biliyorum. Ayrılmanıza biz sebep olduk zannetmeyin. Bu abimin işgüzarlığı. Size yapılan bu haksızlığı bir nebze olsun tamir etmek istiyorum. Sizinle daha önemli şeyler konuşmak istiyorum. Arabam emrinize amadedir. Konuşulacak bir yere gidelim isterseniz. Korkmayın, adam yemem ben.
Benimle konuşmak istediğiniz önemli şey nedir?
Bizlerden ve bizim muhitten müthiş nefret ediyorsunuz değil mi?
Bunu da nereden çıkardınız?
Bakışlarınızdan. Arabamız bozulduğunda hepimize öyle bir bakışınız vardı ki, kin ve nefret doluydu. Haksız da değildiniz. Çok kalleşlik gördünüz. İşiniz gitti, fabrikanız gitti, sevdiğiniz gitti.
Yeter! Kesin bu konuyu!
Biliyor musunuz, nefret edilmekten hiç hoşlanmam. Ama sizin gibi bazı bazı ben de nefret ederim o muhitten. Orada candan dost, samimi ahbap bulmak zor. İyi ile kötüyü, güzelle çirkini ayırmak çok güç. Zira kötünün yüzünde iyilik maskesi oluyor bazen. Etrafım yalancı dostlarla, riyalarla dolu.
Bunları bana niçin anlatıyorsunuz?
Müşterek taraflarımız var. İkimiz de yalnızız. Bunalım geçiriyorsunuz, ben de öyle. İsterseniz iyi arkadaş olabiliriz. Samimi dostluğumuzla bizim muhitten öc almış oluruz. İster misiniz onlara beraber karşı koyalım? Onlardan öcümüzü beraber alalım.
Alalım bakalım.
Hey, hey! Senin tatlı vela geldi. Ne istiyor bu kız senden ya?
Fazla geç kalma ama sen.
Olanlar oldu sana aslanım. Geç kalsan da fark etmez. Bu karı insanı bırakır mı? Milyoner kızı bu.
Ne oldu bu çocuğa aniden böyle hatun?
Ne bileyim bey, bir şey yoktu. Okula gidecekti. Düştü bayıldı aniden.
Ekrem'e haber salsak. Baksana ateşler içinde yanıyor.
Kimi göndereyim bilmiyorum.
Ne istiyorsun kızım? Ekrem'i.
Sen, sen Harun Bey'in kızısın.
Evet efendim. Nesi var küçüğün? Ekrem gittikten sonra Nuri de okula gidecekti. Aniden düşüp bayıldı. Biz de Ekrem'e haber salacaktık. Ekrem'i hiç telaşlandırmayın. Bırakın çalışsın. Ben arabamla götürürüm hastaneye çocuğu.